Bizleri Rabbim sevgisinden, ona karşı olan aşktan ve şevkten uzak eylemesin. Aşk ve sevgi, emirleri dinleme mevzunda öyle bir hassasiyet hasıl etmişti ki, her sine vuslat heyecanıyla çırpınıp duruyordu. Sözden söze intikal ediyorum. Bir büyük kadını daha anlatmadan geçemeyeceğim. Çok severim onu. Ama çok, çok. Anam anamı alakam ve bu alakamı 10 kat daha alakam inzimam etseydi, 25 yaşında peygamberin arkasından kanatlanıp giden, gerçekten anam derken bir de damarlarında hareket eden al yuvarlanın, ak yuvarlanların her zerresinde bir anam gibi ona karşı alakamı hissettiğim Fatıma validemiz kadar kimseye alaka duyamam, kimseyi sevemem, sevdim dersem yalan söylemiş olurum. Anam, bir kere o peygamberimizin parçası. İnneha bid'atun minni buyurmuş. Fatıma benden bir parçadır. Senden parçaya ruhlarımız feda olsun. İki, Ehli Beyt'in anasıdır. Hasan'ın, Hüseyin'in, 70 sene ibadetle ömrünü geçiren Zeynül Abidin'in, kıyamete kadar gelecek bütün Hasanların, Hüseyinlerin. Siz bir şiirin bestesini yapmaya çalışıyorsunuz. Şiirin bestesini yapanlara da ruhumuz feda olsun. Onun sözünü söyleyen son zamandaki bütün Hasanilerin ve Hüseyinilerin, yani yokluğa varlığınızın tohumunu saçan bütün kutsi ellerin anası sayılıyor.
Büyüklerimin anası sayılan benim anam nasıl olmaz ki? Anam. 25 yaşında dünyaya veda. Ömrün uzunluğuna kısalığına bakılmaz. Yaşadıktan sonra 25 seneye binlerce seneyi sıkıştırmışsa bahtiyar anam, üveyk gibi kanatlanmış Resulullah'a ulaşmıştır. Peygamberlik kuşağında son dakikalar yaşanıyor. Ayşe validemiz hep ona gıpta ile bakar bir kadın olarak. O da ayağı başımıza taç, ne büyük bir kadın. Babası gibiydi derken ona ayrı bir derinlik katar, ayrı bir derinlik içinde ele alır. Babası gibiydi. Babası gibi oturur, babası gibi kalkar, babası gibi konuşur, babası gibi gülerdi. Başka türlü olamaz. Babasından kopmuş bir parçaydı. Yine öyle geldi, öyle oturdu, öyle kalktı, öyle yanına sokuldu. Yatak, Efendimizin sayılı soluklarını emiyor, obtürbe ediyor ve emdiklerini bir daha geriye vermiyordu. Nefesler parmak sayısı seviyeye ulaşmıştı artık, inmişti. Veya geriye doğru sayılıyordu bizim namımıza. Oysa Allahümme errefikal ala diyecek, artık yerdekilere yeter. Gök ehli veya Allah deyip kanatlanıp uçacak. Yanaştı. Allah Resulü işaret buyurdular. Kulağına bir şey fısıldadılar. Kulağını onun ağzından uzaklaştırırken öyle bir çığlık kopardı ki anam. İnsan orada olsaydı ciğeri parçalanırdı. Öyle bir çığlık kopardı. Öyle çığlık kopardı ki Resulullah'ın gözleri de bahar bulutları gibi dolu dolu yaşlar dökmeye başladı. Dayanamadı kızın ağlamasına. Parmağıyla yeniden işaret etti. Ve anam yeniden mübarek kulağını onun dudaklarına götürdü. Bir şeyler fısıldadı yine. Acaba neydi bu sır? Anam kulağını ayırırken bu defa gülüyordu. Öyle gülüyordu ki dünyalar ona verilmiş gibi. Cennet yamaçlarında tenezzüh imkanı bahşedilmiş gibi. Öyle gülüyordu. Koştum. Evden ayrılırken sordum. Ne dedi ve niye ağladın? Ne dedi ve niçin güldün? Bana bir sır verdi. Efendimin sırrını faş edemez. Bir sır verdi. Vefat ettikten sonra çok yalvarınca dayanamadı, söyledi. İlk defa kulağıma şunları fısıldadı. Kızım dedi, gayrı bundan öte 20 sene evvel aynı kulağa şöyle demişti. Kabe'de başına işkembeyi koydukları zaman canım çıksın. Olsaydım ya Resulallah, omuzumu verseydim, o işkembeyi kaldırmazsaydım.
Bugün de onun üzerine işkembe koydular. Ama kaldırıp atamıyorum. O pisliği bertaraf edemiyorum. Temizlerken gözleri dolu dolu olmuş ağlamıştı. Ağlama kızcağızım, Allah babanı zayi etmeyecektir demişti. Halbuki şimdi şöyle diyordu, kızcağızım, babana yol göründü artık. Çığlığım oydu. Dayanamazdım onun yokluğuna. Nitekim yine ona isnat edilen şiirdir. Ravzasına oturdu, toprakları alıp başına göğsüne saçıyor ve şöyle diyordu. مَاذَا عَلَى مَنْ شَمَّ تُرْبَةَ أَحْمَدَ أَلَّا يَشُمَّ مَدَى الزَّمَانِ غَوَالِيَا صُبَّتْ عَلَيَّ مَصَائِبٌ لَوْ أَنَّهَا صُبَّتْ عَلَى الْاَيَّامِ سِرْنَ لَيَالِيَا. Doğru söylüyorsun anam. Resulullah'ın türbesini miskü amber kokusunu kokluyor gibi alıp koklayanlara gayri bundan öte koku aramaya ne gerek vardır diyor. Üzerime öyle musibetler döküldü ki, eğer gündüzler üzerine dökülseydi, gündüzler birdenbire karararak gece olacaktı. Üzerime öyle musibetler döküldü ki, eğer bu musibetler gündüzler üzerine dökülseydi, gündüzler kararacaktı ve gece olacaktı diyor anam. Mübarek türbesi başında söylediği bu sözleri, Resul-i Ekrem'in fısıltıları içinde ruhunda duyuyor ve yaşıyor. Fatıma'm ben gideceğim diyor. Fatıma çığlığı koparıyor. Bu çığlıklara dayanamayınca çağırıyor yeniden. İkinci sözü şu oluyor. Ben gidiyorum ama ehli beytimden ilk defa bana kavuşan sen olacaksın. Fatıma gülüyor ve seviniyor. Zira kendisine vuslat müjdesi veriliyor. Bilmem ki ne zaman, bilmem ki ne zaman Resulullah'a vasıl olma, arzu ve iştiyakını aynı derinlik içinde içimizde duyacağız. Haydi gel dendiği zaman oraya gitmek için üveyikler gibi kanatlanacağız. Ona giden yollarda bizim için en tehlikeli şey ona vasıl olmak. Oysa gül bahçesine çadırını kurmuş, çoktan bekliyor. Her gün kutsilerin bir tanesinin rüyasına giriyor. Her gün onlarla size yeni bir mesaj sunuyor. Bir gün en arkada kalan, arkada kalanların arkasında kalanlar dahi gelsinler, en sonuncusu geleceği ana kadar yoldayım, bekleyeyim, bekliyorum diyor, öyle müjde veriyor.
Bir gün bir sedyeye biniyor. Yollar çok çapraşık. Kandan irinden deryalar var. Canım çıksın, Hakikat Ahmediye yürüyecek hal bulamadığından dolayı sizden birisinin sedye itmesiyle sizin aranızda dolaşıyor. Ama her gün aranızda dolaşıyor. Her gün aranızda dolaşıyor. Her gün birinizin başından tutuyor. Her gün birinizi bağrına çekiyor. Her gün birinizin alnından öpüyor. Ve siz diyorsunuzdur inşallah, vuslat ne zaman? Vuslat ne zaman? Eğer yaşamak hayırlı ve dine hizmet imkanı varsa Allah'ım bizi yaşat. Bu Sa'd ibn Muaz'ın duası. Eğer yaşadığımız sürece ona ait esasata hizmet edemeyeceksek, yaşamanın da anlam ve manası yoktur. Seyyidina Hazreti Yusuf Aleyhisselam çileler çektiği vasatta ölüm istememişti. Kardeşlerinin kadrine uğradığı zaman mağdur Yusuf'um ölüm istememişti. Atıldığı kuyunun dibinde kimsesiz, asrın kimsesizinin sözleriyle arz edeyim. Garibem, bikesem, natuanem, alilem, medetkahem, zidergâh ilahi. <laughs> Evet inlemiş, inlemiş Allah'a dayanmıştı. Fakat ölüm istememişti. Baba hasretiyle sinesi yanmış. Kardeşlerin kötülüğü karşısında iki büklüm olmuş inlemiş. Ama ölüm istememişti. Anasının yanışına yanmış. Anasına karşı yanmış. Hem anasının ızdırabını hem kendi ızdırabını ruhunda yaşamış. Fakat vefakar insan, iffet abidesi, vefa abidesi ölüm istememişti. Ne zaman ki feleğin çarkları kendi lehine dönmeye başladı, ne zaman ki adeta Mısır'a melik oldu, melikle beraber en azından söz sahibi oldu.
Ne zaman ki dünya kendisine tebessüm etti, işte o zaman Allah'a teveccüh etti ve şöyle dedi: Tevaffeni müslimen ve elhikni bis-salihin. Beni Müslüman olarak öldür ve benden evvel giden salih kullarına ilhak eyle. Vefayı görüyor musunuz? Resulullah'ın sözünden farkı ne bunun? Yakında bana da davet vakti olacak. Ayşe validemiz bırakmıyor gibi elini sımsıkı tutmuş. Habire dua okuyor, ona üflüyor, gitmesin diye. Yolundan çekil der gibi, geçme aramıza ya Ayşe, artık ona yol göründü. Allahümme errefikal âlâ, Allahümme errefikal âlâ.